Sevgili dostlarım, bugün zor bir konu seçtim. Çok zor bir konu. Sadakat mi, liyakat mı? Şimdi diyeceksiniz ki ya bu zor soruyu kim çözmüş ki sen çözeceksin? Benim çözmek veya benim bir karara varmak gibi bir düşüncem yok burada. Hani kendi deneyimlerimi, kendi yaşadıklarımı sizlerle her zaman olduğu gibi paylaşmak için karşınızdayım. Yıllar önce çalıştığım bir şirkette genel müdürüm, Muratçım, çok acele şantiyeye gidiyorsun. Ahmet yine işleri berbat etmiş, taşeronlar durmuş, herhangi bir çalışma yok şantiyede, felaket bir durum var, hemen o sorunu çözüyorsun. Peki dedim. Çıktım. Zaten sık sık böyle konuşmalar yapardık biz genel müdürümle. Çıktım. Her zaman olduğundan daha farklı odamda oturdum, bir kahve söyledim. Kahveyi içerken düşündüm. Ya bu çözümler pratik bir çözüm olabilir de yani ne kadar rasyonel, ne kadar gerçekçi çözümler. Yani durumu kurtarmaya yönelik çözümler. Ne yapmak lazım diye düşündüm. Tabii şunu da düşündüm. Roller değişse ne olur? Yani ben Ahmet'in yerinde olsam, Ahmet benim yerimde olsa veya başka bir değişiklik olsa beni kurtarmaya, benim işlerimi düzene sokmaya birisi gelir mi diye de değerlendirmedim değil açıkçası en son seferinde. Sonra kalktım gittim şantiyeme, orada çalıştım ettim. Yine her zamanki gibi toparladım işte. Şimdi Ahmet'e baktığınız zaman Ahmet çok tabii sadık ve güvenilir. 30 yılını benim çalıştığım şirkete vermiş bir kişi. 30 yıl ne demek? Yani işte 55'li yaşlarda bir idi o zamanlar. İşte benden de 15 yaş civarında büyüktü. Şimdi patronlarında çok ciddi güvenini kazanmış. Şirkette Ahmet ne derse doğru söylüyordur. Herhangi bir yamuk yoktur diye bakılan bir arkadaşımız. Peki liyakat ve sadakat konularının kavramsal olarak karşılıklarına bakarsak eğer biraz da buradan hareketle, sadakat işte Ahmet gibilerdir. Yani sadık, güvenilir, dürüst, hiçbir zaman çalıştığı kuruma bir yamuk yapmayan, bir terslik yapmayan ve iyi günde kötü günde bulunduğu müessesede bütün gücünle çalışan insanlardır. Sadakatli insanlar. Peki liyakatlılar kimlerdir? Liyakatlılar işi bilen, beceri sahibi, sonuç alan ve kendisini geliştirip değişen insanlar.
Şimdi bu iki kavramı böyle oturtturduktan sonra şöyle değerlendirmemiz lazım belki. Bazı kurumların tercihleri sadık insanlar, sadakatli insanlar olduğuna göre böyle durumlardan, yani sadakatli insanlarla çalışarak, sadık insanlarla, güvenilir insanlarla çalışarak ortaya çıkan bir yapıda aslında kaybedenler oluyor. Adaletsizlikten kaynaklanan, adaletin olmamasından kaynaklanan durumlardan dolayı bir takım kayıplar oluyor. Kimler kaybediyor? Bir, önce Ahmet kaybediyor. İki, çalıştığımız grup veya çalışılan grup kaybediyor. Çünkü Ahmet veya benzerleri kendilerini güvende hissettikleri için herhangi bir değişim ve gelişime karşı gelişime ulaşmak için konfor alanlarını yırtıp zorlamaya, mücadeleye, çabaya girmiyorlar ki. Dolayısıyla şirketin en önemli değeri olan insan kaynaklarının değişim ve gelişiminde bir tahribat oluyor. Üç, tabii ki kurtarıcı rolündeki liyakat sahipleri. Yani onlar neden kaybediyorlar? Çünkü o sadakatlı ve vasat ortamın içerisine uyum sağlamak zorunda kalıyorlar. Hatta yalnız kalıyorlar. Yalnızlık içerisinde kendilerini buluyorlar. Ve içlerinde meydana gelen bu baskı onları tamamen yalnızlığa itiyor. Peki neden sadakat hep bazı gruplar için öne çıkıyor? Neden tercih edilen bir konu oluyor? Bunun tabii çok geniş nedenleri var. Ben şimdi burada o nedenlerin analitik değerlendirmesine girmeyeceğim ama bazı gruplar, bazı müesseseler geçmişinden gelen bir takım liyakatli insanların veya çok tanımadıkları insanların onları aldattığını veya onların güven katsayısında zedelenmeler meydana getirmiş olmasından dolayı aman aman ben o kadar tecrübeli de olsa, o kadar liyakatlı da olsa, o kadar becerili de olsa ben yine bildiğim insanla çalışırım diyorlar. Yani bir riske girmek istemiyorlar. Çünkü risk onlar için tanımadığı, tanınmayan veya yeterince haklarında fikir sahibi olmadıkları profesyonellerin onların istedikleri gibi davranmayıp onlara itiraz etmeleri, belki de tabii ki böyle insanlar da var, şirketin menfaatlerine uygun olmayan davranış içerisinde olmaları. Ama bu işin bir çözümü, bir optimum buluşulan nokta olması lazım. Nedir bu nokta? Yani o zaman sadakatli insanlarla çalışılınca durum ortada, kayıplar oluyor. Özellikle şirketin kaybı, kurumun kaybı çok büyük. Liyakatli insanlar yalnız kalıyor. Liyakatli insanlara fırsat verilmiyor veya onlar eninde sonunda bu ortama adaptasyonda zorlanıp bırakıp gidiyorlar. Geleceklerini o müessesede görmeyip ayrılıp gidiyorlar. Peki doğrusu ne? Güç nerede? Güç nasıl oluşacak? Nasıl bulunacak bu güç? Hangi tip profesyonellerle, hangi tip kadrolarla şirketin ivmesini arttıracak, yarınlara, teknolojiye, dünyanın değişimine, gelişimine uyum sağlayacak organizasyon şemaları yaratılacak? Nasıl bulunacak bunlar? O zaman bu anlattıklarımızdan şöyle bir sonuç çıkıyor. Hem liyakatlı insanları kaybetmeyeceğiz, onları yalnızlığa, köşelerine çekilmelerine müsaade etmeyeceğiz. Hem onların sadık ve güvenilir olmasıyla ilgili bir tercihte bulunacağız. Ve ortaya aslında ne Ahmet, ne Murat, ne Mehmet, ne Cemil, ne Kemal, hiç isim önemli değil. Liyakat sahibi, güvenilir insanların bir araya gelmesiyle oluşturulan bir gücü yaratmak zorundayız. Bu gücü yaratabilmenin pek çok yöntemi var. Her grup için, her müessese için bunlar farklılıklar arz edebilirler. Ama asıl gücün çalışan insan kaynaklarının kendisini geliştiren, liyakatlı ve işi bilen, becerili insanlar olması, aynı zamanda da çalıştıkları gruba sadık, güvenilir ve kendi şirketleriymiş gibi, kendileri o şirkete ortakmış gibi çalışmalarıdır. Asıl güç budur. Şimdi bunu yakalamanın formüllerine bu videoda girmek mümkün değil tabii. Ama şu doğrudur. Ben gerçek gücün liyakat ve sadakatin sentezinden çıktığını eğer kabul edip de bunu içime sindirmişsem, o zaman şapkamı önüme koyup müessesemde neler yapmam gerektiğini bulurum, danışırım, araştırabilirim.
Ben böyle düşünüyorum. Yaşadıklarımdan, oradaki deneyimlerimden, kariyerimin bana getirdiklerinden benim düşüncelerim bunlar. Çünkü biz gelecek konuşuyoruz, geleceği masaya yatırıyoruz. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizin böyle tecrübeleriniz, böyle değerlendirmeleriniz veya başınıza gelen sıkıntıya düşmüş olduğunuz veya ödül aldığınız böyle durumlar oldu mu, oluyor muydu? Bunlar için neler dersiniz, neler yaparsınız, neler yorumlayabilirsiniz? Lütfen videomun altındaki yorumlara yazın. Düşüncelerinizi paylaşın ve belki dünyanın, belki coğrafyamızın üzerinde ciddi ciddi kafa yorduğu bu konu hakkında en azından istişare yapalım, fikirlerimizi birbirimizle paylaşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.